Gündem Teknoloji'ye hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün 2021 yılını 381,5 milyar lira işlem hacmiyle kapatan elektronik ortamda ticareti konuşacağız. 2022 yılını bu yılı nasıl kapatacak? Diğer yanda 1 Ocak'ta yürürlüğe girecek yeni e-ticaret yasası şirketleri nasıl etkileyecek? Teknolojik dönüşüm yetkinliklere olan talebi nasıl, ne yönde arttırdı? Tüm bu soruların yanıtını bugün duayen iki isim, Elektronik Ticaret İşletmeciler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Emre Ekmekci. Hoş geldiniz Emre Bey.
Hoş bulduk.
Ve biraz ilerleyen dakikalarda da Teknolojide Kadın Derneği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hayriye Karadeniz'den yorumlarını alıyor olacağız. Emre Bey, elektronik e-ticaret dediğimiz zaman şimdi Kasım ayı kampanyalar ayıydı. Kuşkusuz çok etkilemiştir. Siber Pazartesi, Black Friday, Bekarlar Günü derken bir işlem diğer aylara göre baktığımızda yüksek hareketliliğin olduğu bir dönemden geçtik ve yılbaşı da tabii harcamaları da bir diğer faktör olacak. Evet. Genel itibariyle 2021 yılında gayri safi yurt içi hasılanın %5'ini alan e-ticaret sektörü bu yılı nasıl kapatacak? Geldiği gerek ekonomik hacim büyüklüğü gerekse gayri safi yurt içi hasıladan aldığı pay bazında bakalım mı?
Tabii e-ticaret senelerden beri aslında %30-35 bandında büyüyen bir sektördü. Zaten büyümesi yüksek olan bir sektördü. Ama ilk 6 ayın resmi rakamlarına baktığımızda %116 büyüme var bu sene. Yani ilk 6 ayda zaten biz 2021'in toplam hacmini yapmıştık. Ama ikinci 6 ayda bu büyüme durmadı. Tam tersine artarak gitti ve biz seneyi %120'lerde ve 700 milyar TL'nin üzerinde bir işlem hacmiyle bitireceğimizi tahmin ediyoruz. Ha, bu neye denk geliyor? Bu biraz önce sizin de dediğiniz gibi yani toplam gayri safi milli hasıla içindeki payının da bir %1, yani bir puan daha artacağını bekliyoruz. Ama belki başka bir burada bakabileceğimiz şey de toplam ticaret içindeki payı artıyor. 2020 yılında 15.7'ymiş ortalama. 2021'i 17.7'de bitirdik. 2022'de ise bunun artık %20'lere yaklaşacağını tahmin ediyoruz. Yani artık toplam yapılan perakende harcamalarının 5'te biri online kanallardan yapıldı diyebiliriz bu sene için.
Artık perakendedeki tüm şirketlerin değil mi olması zorunlu olan bir yer. Bugün baktığımızda tüm Türkiye'deki perakende içerisindeki payın artık %20'sini diyorsanız 5'te birini almış durumda. Peki globalde nedir bu rakam? Globalde perakendeden ne kadar bir pay alıyor e-ticaret?
Evet, şimdi %20 pandemi öncesinde aslında böyle gelişmiş pazarların, işte İngiltere gibi pazarlardaki rakamlarda bu en buradaki ekstremi Çin ve Kore örneği vardır. Orada %45'ler 50'lere kadar Varmış durumda. Dünya ortalamasında biz hala bir 4-5 puan gerideyiz. Ama büyüme hızı olarak en hızlı büyüyen, dolar bazında, TL bazında da en hızlı büyüyen pazarların başında geliyoruz. Yani bu hyper growth, e-ticaret için hyper growth pazarı deniyor. Daha gidecek yolumuz var. Bugüne ya bu büyümenin bir sebebi de aslında biraz önce sizin dediğiniz gibi firmaların artık e-ticareti çok ciddi bir kanal, çok ciddi bir tüketiciye ulaşma yapısı olarak görmesi ve buraya pandemide başlamış olan yatırımlarını devam ettiriyor olmasından dolayı. Şeye baktığımızda, Türkiye'de e-ticaret yapan KOBİ sayısına baktığımızda pandemi öncesinde 70 bindi. Pandemi sonrasında biz bunu 500 binle bitirdik. Bu sene ilk 6 ayına baktığımızda bu 500 binin de %50 artış olduğunu görüyoruz ki biraz daha da artacaktır. Biz seneyi aslında Türkiye'de e-ticaret yapan aşağı yukarı 800 bin işletmenin tüketicilerine ürünlerini online kanallardan ulaştırdığı bir ekonomiden bahsedebiliriz artık.
Genel itibariyle 700 milyar liralık da bir işlem hacmi bekliyorsunuz. Gayri safi yurt içi hasıla içerisindeki payının da %6'ya ulaşması dolayısıyla %1'lik bir artış öngörüyorsunuz.
Evet.
Ve 800 bin işletme artık e-ticaret sektörünün içerisinde. Peki 1 Ocak'ta yürürlüğe girecek olan yeni e-ticaret kanunu neler getirdiğini çok programlarımızda tartıştık sizinle, hem televizyonda hem dijital kanallarımızda. Peki İçeride genel itibariyle kimi kısıtlamalar, sınırlamalar daha çok işletmeleri e-ihracata yönelten bir e-ticaret kanunu mu geliyor? Şirketler bu yönde ne gibi hazırlık yapmalı?
Evet, Türkiye'deki e-ticaretin toplam hacminin aşağı yukarı %70'i pazar yerleri üzerinden dönüyor. Bu 800 bin işletme dediğimizde bunların hepsi kendi web siteleri üzerinden veya işte sosyal medya mecraları üzerinden direkt tüketiciye ulaşmıyor. Bir pazar yerleri üzerinden bir aracı hizmet, tam yasal tanımı bu şeklinde hizmet alıyor. Şimdi yeni gelen yasa çok büyük pazar yerlerinin belirli işleri yapmasının önünü kesiyor ve pazar yerleri içindeki rekabetin arttırılmasını biraz da hedefliyor. Ama bunun yanında bir de e-ihracat tarafında da çok ciddi destekler veriyor. Yani tamam, Türkiye pazarı artık %20'ye ulaştı. Burada dengeler biraz da oturmaya başladı. Orada adil rekabetin olması lazım ruhuyla yapılmış bir yasa. Diyor ki bu KOBİ'ler artık yurt dışına gitsin, yurt dışında satsın. Çünkü biz %20 olarak dünyanın çok gerisinde değiliz. Ama e-ihracat oranımıza baktığımızda toplam ihracatımızın içindeki payı %1.4.
Dünya ortalaması %4,5-5'lerde. Yani bizim 4 kat daha aslında dünyayı yakalayacak yerimiz var. Türkiye ihracatçı bir ülke, üretici bir ülke ve bugüne kadar yapılan destekler genelde geleneksel ihracata destekler vardı. E-ihracata yapılan destek modeliyle işte 1 Ocak'ta o başlıyor. İşte yurt dışı pazar yerlerinde sattığınızda oralardaki komisyon desteği, lojistik desteği, oralarda reklam desteği birebir çok detaylı bir şekilde bakanlığımızın yazdığı bir destek paketi var. KOBİ'leri de o tarafa yönlendiriyor.
Peki bu yıl e-ticarette sektörel anlamda irdeleyip mercek altına alacak olalım isterseniz. Alacak olursak peki büyüme hangi taraftan geldi? Hangi sektör lokomotif oldu e-ticarette?
Evet, e-ticarette bu sene özellikle kampanya dönemine de bakarsak bunun bir etkisini görüyoruz. Enflasyonist de bir ortamdayız malum. Temel tüketim ürünleri, işte deterjan olsun, ev temizliği olsun, tuvalet kağıdı gibi ürünler, yani stoklanabilir tarzdaki ürünlerde ciddi bir talep var. Ama hızlı teslimat, yani senenin geneline baktığımızda hızlı teslimatın artmasıyla, yani süpermarket ürünleri artık yeme içmenin de, yani sadece restoran değil normal market ürünlerinin de teslim edilebilmesine ne olan güvenle beraber burada çok ciddi bir büyüme var. Bu geçen senelerde olan bir büyüme değildi. Biz hep e-ticaretçiler olarak perakendenin %50'sini bir nevi yok sayardık. Yani market ve işte soğuk zincir tarafı. Şimdi o soğuk zincir de teslim edilebilir halde olduğu için ciddi bir orada büyüme var.
Peki Emre Bey, Kasım ayı kampanyalar ayı desek yanlış olmaz. Evet. Önce Bekarlar Günü, ardından Black Friday ve Siber Pazartesi, tüm bunları yaşadık. Ne kadarlık bir işlem hacmi yaptı Türkiye'de? Globalle karşılaştırdığımızda ne kadarlık bir pay alıyoruz bu ligden?
Evet, Kasım ayı bizim için ekstra bir ay gibi. Yani Ciro'da artık seneyi 13'e bölüp orayı 2 ay gibi saydığımız bir hacimden bahsediyoruz ve tahminlerimiz yani geçen seneye göre 2,5 kat bir artış var Kasım ayında ve bu 110 milyar 107 milyar TL gibi bir hacime denk geleceğini bekliyoruz Kasım ayı rakamları. En son rakamlar zaten belli olacaktır. Burada tüketicilerde tabii kampanyalarda şöyle bir sıkıntı oldu. Tüketicilerde fiyat algısı tam oturmadı enflasyondan dolayı. Yani bir ürünü siz işte 100 lira olan bir ürünü 80 lira dediğinizde bu ürün gerçekten 100 lira mıydı?
3 ay önce aldığımda bu ürün ama aslında 50 liraydı. Şimdi neden 100 liradan 80 liraya indi gibi bazı kategorilerde fiyat algısında sıkıntı oldu. O yüzden direkt daha fazla talep temel tüketim ürünlerine, çünkü zaten onu alması lazım. Çok daha kolay da fiyatını belki karşılaştırabiliyor. Bu kategorilerde ciddi bir artış var.
Peki şimdi bu işin biraz da teknoloji tarafına dönelim. Pandemi döneminde teknoloji gelişiminin çok hızlı bir sert bir büyüme ivmesi aldığını gördük. Hem pandemi etkisi hem de yeni nesil teknolojiler, işte yapay zekadan nesnelerin internetine, tüm bu dediğimiz yeni teknolojiler artık birçok sektöre entegre oluyor. Dolayısıyla e-ticaretin arkasında çalışan, evet bugün yapay zekayı biliyoruz, akıllı botları biliyoruz, sohbet botlarını biliyoruz, drone'la teslimatlar var yurt dışında, bunları görüyoruz. Bunun bir tık ötesine baktığımızda neyle karşılaşacağız?
Yani önümüzde bence yapay zekayı daha tam olarak da kullanmış değiliz. Geçen haftalarda bir yapay zeka şirketi Amerika'da kendini işte kullanıma açtı ve aslında yapay zeka ile günümüz teknolojilerinde neler yapılabileceğini biraz daha da gördük. Artık kod bile yazdırabiliyorsunuz yapay zekayı. Dolayısıyla e-ticarette özellikle kişiselleştirme, bu doğru fiyatı doğru yerde şey yapma, stok yönetimini doğru şekilde yapabilmek için biz daha datayı ve yapay zekayı çok daha fazla kullanacağız gibi gözüküyor. Tabii ki deneyimsel konular, işte özellikle Metaverse ile ilgili ürünü denemek için o hissiyatı size verebilecek konularda, yani artık parmaktan hissedebilme, koku alabilme, yani online'ın o eksiklerini tamamlayacak teknolojilerin de önümüzdeki senelerde daha hayata geçmesini, yani hayatımıza girmesini, reel olarak var ama hayatımıza girmesini bekliyoruz.
Peki Metaverse alanı siz açmışken oradan da ilerleyelim.
Evet.
Metaverse e-ticarette nasıl bir dönüştürücü etki yapacak?
Şimdi Metaverse
Yani beklendiği kadar dönüştürücü etkisi olacak mı?
şu anda bekliyoruz. Yani şu anda biraz daha deneyimsel konularda, yani bu online'ın 3 boyutlu hale geçmesi, hatta işte bu koku ve dokunmasıyla beraber 4 boyutlu hale geçmesi sürecinin bence daha başındayız. O yüzden böyle bir günden, yani bugünden yarına Metaverse hayatımızı değiştirecek diye bir şey söylemiyoruz ama çok yakında takipteyiz.
Tabii bunun da olmazsa olmazı insan kaynağı, yetkinlikler kısmında şimdi konuşacağız. Teknolojide kadın istihdamını konuşacağız. Kiminle? Teknolojide Kadın Derneği Yönetim Kurulu Başkan